Hepinize selamlar, ben Ahmet Ulay. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği işte cumartesileri Ahmet Ulay'ın günleri nasıl geçiyor olacak. Yani benim normal cumartesilerim adlı bir video başlığı olabilir. Bu arada var ya efsaneyim ha. Güzel yani. Bence güzel olmuş değil mi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Bakın bence iyi. Neyse yine aynı arka plan, değişen bir şey yok. Şurada ısıtıcı var. Şurada bir yerde. Lan parmağım kırılacak. <laughs> Şurada bir yerde ısıtıcı var. Kameranın sağ tarafında Muhammed Emir var ama o susacak tabii ki de. Bugün arkadaşlar bir yere kadar gideceğiz. Hem de bu konular hakkında sohbet edeceğiz. İlk önce yani şu genel ülke durumu yani biraz sıkıntılı. Yani öğrenciler nasıl kitap alacak, kitap fiyatları falan bunlar biraz sıkıntılı. Deneme fiyatları da arttı. Bu denemeler, okulda çözdüğümüz denemeler gerçi ama hani okulda biraz ucuza geliyor ama yine de öğrenci için sıkıntılı yani. Bir deneme 7,5 lira 8 lira olmuş. Ben de gideceğim bir kütüphane var. Buranın gençlik merkezi var. Orada kütüphanede birazcık ders çalışacağız. Normalde okula gidiyorum ama bu haftalık olmadığı için bir sınav olacakmış okulda. Ondan dolayı bu haftalık kütüphaneye gideceğiz. Yolda da bir şeylerden bahsederim. Şimdilik burada kapatıyorum. Görüşürüz yine tekrardan. Şimdi aldık çantamızı. Maskemizi de aldık. Şöyle. Şimdi ışığı kapattık. Lan çok karanlık oldu. Hadi bakalım. Cumartesi günü başlıyor. Tabii ki de kahvaltımı falan yaptım. Ama lan kahvaltımı falan yaptım ama buraları göstermeye gerek yoktu yani. Şimdi tekrar durduracağım. Yolda bir yerde açarım. Görüntü sıkıntı olabilir burada. Tekrardan görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz. Birazcık sallanacak. Elime tutuyorum, bir de alışık değilim. Yine vlog tarzı içerikler. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. Hep kendime bakıyorum. Vlog tarzı içeriklerimiz devam eder yine. Tabii konular birazcık bazen unutuyorum. Doğaçlama gitmek istediğim için. Ondan dolayı şey olabilir. Şu an maske buramda. Pek de takmama gerek yok zaten. Çünkü etrafımda insan yok. Birazcık cadde gibi burası. Yine gösteririm burayı. Bayağı sıkıntılı. Şöyle. Aa abi gidiyor. Hava da birazcık yağmurlu. Arkayı gördüğünüz gibi.
Böyle bir çevre yolu. Şuradan geçelim. Abi az daha çarpacaktı bize. Tamam. Birazcık buralar sesli. Ben yine açarım. Görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz. Durdurup durdurup yapmak zorundayım. Buralarda birazcık daha az ses var. Ondan dolayı daha iyi. Sesimi inşallah daha net duyuyorsunuzdur. İşte dediğim gibi normalde cumartesilerim sabah kahvaltı. Hatta sabahın köründe kahvaltı. Ondan sonra okulda kurs var. 3-3.30 gibi bitiyor. Ondan sonra da tekrar eve geliyoruz ya da nasıl desem ya da bir saat PlayStation sonra şey olabiliyor. Öyle yani. Burada da oto yıkama var. Biraz ses var. Şu an şeye gideceğiz. Gençlik merkezine. Orada oranın kütüphanesi var. Orada ders çalışacağım. Böyle geçecek. Tekrardan durdurup başlattım. Bu arada Galatasaray'la Fenerbahçe'yi tebrik edemem. Gerçi yenildi ama Galatasaray'ı tebrik ederim. Bir Trabzonsporlu olarak Avrupa'da tabii ki de destekliyorum yani. Fener de yense iyi olurdu ama normalde Fener'i hiç sevmem. Fener'i hiç sevmem. Evimden çok uzak değil bu gençlik merkezi. Çok uzun süreceğini sanmıyorum. Ondan dolayı böyle şuradan şöyle güzel gibi. Millet alışmamış. Adam arkadan görüp bana bakıyor. <laughs> Gördünüz değil mi şu arkadaki adamı? Kesin var ya millet dik dik bana bakıyordur ama alışacaklar bu vlog. Bu buranın memlekete alışacak. Bir de artık kesip durdurup başlatmayı şey yapmaya gerek yok. Oraya gittim, görüşürüz. Tekrardan merhaba. Geldik gençlik merkezine. İnşallah açıktır. Açık değilse vallahi ayvayı yeriz. Gençlik merkezinin karşısında böyle stat var. Şurada. Şurada. Küçük bir halı saha var. İşte burası da şimdi göstereceğim yerde. Böyle güzel yapmış Gençlik Spor Bakanlığı. Şöyle. Burası. Buranın kütüphanesi var. Orada böyle ders çalışabiliyorsunuz. Hatta kitabı olmayanlar bazen oradan kitap da alabiliyor. Ben de aldım bir iki tane ama var. İyi, kapısı açıkmış. Şimdi bir daha artık orada görüşmek üzere. Kapatmak zorundayım. Evet.
Hepinize tekrardan merhabalar. Saat 2:30 falan şu an. Yani bayağı kaldım. Bir iki tane de detay aldım, bir şeyler koydum. Onları hızlı olarak görmüşsünüzdür. 11 gibi gitmiştim. Şu an <laughs> saat 2:30 oldu. Şuradan da görüyorsunuz tam böyle kafamın sonunda. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde orada orası işte gençlik merkezi. Oradan aldık. Oradan aldık. İşte şimdi birazcık dönerciye gideceğim. Oradan sonra da tekrar görüşürüz. <laughs> Dayı yine baktı. Birisi daha baktı yine. Şaşırmadık. Şimdilik durduruyorum. Bir şeyler çekerken dayılar bakmayı çok seviyor. Böyle bakıyor. Böyle arkadan geçiyor bana böyle bakıyor. Böyle bakıyor. Ne yapayım? Dayılar çok seviyor vallahi. Neyse şimdi dönerciye doğru gidiyoruz. Görüşürüz yine orada. Evet. Maskeyi çıkartabilirim. Kimse yok. Tavuk dönerimi de aldım. Allah arabaya çarpıyorduk. Tavuk dönerimi de aldım. Şimdi artık eve gideceğiz ve gün bitecek. Başka bir şey yok. Şuradan gidelim bakalım. Çok ses var. Ben eve yaklaşınca yine şey yaparım. Bu şeyden durduruyorum. Genel itibariyle böyle geçiyor. Dayılar falan da hep bakıyor. Başkaları da bakıyor sanki. Sanki birine taciz ediyoruz. Böyle böyle bakıyorlar. Neyse orada görüşürüz. Şöyle kapatalım. Evet eve çok yaklaştım. Yine geldiğim yoldan geri dönüyorum. Eve gittiğim zaman evde son bir kapanış konuşması yaparız ve biter video. Şimdilik görüşmek üzere. Böyle geçiyor arkadaşlar ortalama. Bu sıralar ders işte dersler. Bazen o kütüphaneye gidiyorum. Bazen işte okuldaki kurslara falan gidiyorum. Pazar günlerimde yani yarın da kahvemiz var. Kıraathanemiz var yani babamın. Orada ona yardım ediyorum. Bu aralar böyle geçiyor. Geri kalan günler zaten okulla. Yani hafta içi okul. Cumartesilerim dediğim gibi böyle geçiyor. Başka hangi video böyle fikirleri ya da vloglarda neler yapabiliriz? Bunları yorumlara aşağıya yazabilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olmayı da unutmayın. Büyümek istiyorum yani. İlk hedefimiz 1000 abone. Ama bak bundan sonra ilk önce 1000 abone olalım. Ondan sonra Allah kerim, Allah yardımcı olur. Dediğim gibi abone olun, videoyu beğenmeyi.
Ve paylaşmayı, yorum yapmayı, çevrenize yayın, abone yapın şu kanala ya. Abone gelsin kardeşim, 52 abone ne? Dediğim gibi abone olun. Başka video fikir önerileriniz varsa yorumlara yazın. Cumartesi günlerim dediğim gibi böyle geçiyor. Lan bunda bir şey mi var lan? Bir şey yok, tamam. Dediğim gibi cumartesi günlerim böyle geçiyor. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.